Halledebilir misin sen şimdi bu rapor işini?
Hallederiz de sen paradan haber ver.
O kolay. Emeğinin karşılığını veririz. Peki sen bu raporu ne zaman verirsin bana?
Klinik raporlarını hallederiz hemen. O kolay. Ama mahkemenin istediği birkaç gün sürer.
Bana bak. Bir yamuk çıkmaz değil mi? Bak sana güvenerek dava açıyorum ha.
Çıkmaz. Merak etme. Çok yaptık daha önce de. Al bak. Öncekilerden bir örnek sana. İyice bak bakalım. Bir şey bulabilecek misin?
Bir dakika, bir dakika. Sen kime hazırladın bu raporu?
Yazıyor ya adı. Demir Göktürk diye bir herife. Çocuğu alıp herifi hapisten çıkartmak için acilinden avukat ayarlamıştı.
E yani şimdi bu Demir Göktürk sahte belgeyle mi aldı mahkemeden çocuğu?
Evet dedik ya. Sen şimdi istiyor musun bu raporları? Ona göre parasını peşin alacağım da çünkü.
Tamamdır kardeş, tamam. Hadi hallet şu işi, hadi.